Evet çocuklar, yepyeni bir döneme daha hepiniz hoş geldiniz. Evet çocuklar, bu dönem eski dönemler gibi olmayacak. Aslında çok farklı, çok farklı gelişmelerin olduğu bir dönem olacak.
Nasıl yani Baldi öğretmenim? Değişiklik derken tam olarak neyden kastettiniz? Yani siz artık sözlü mü yapmayacaksınız? Anlamadım. Hem buradaki bu boş sıra da neyin nesi? Buraya da siz mi oturacaksınız yani? Ne bu burada? Niye geldi bu buraya?
Gelişmeler derken bundan bahsetmiştim Efekan. 2 dakika susup dinlemeyi öğrenseydin aslında o sıranın ne işe yaradığını öğrenirdin. Evet çocuklar, yeni dönemde şehrimize yeni taşınmış küçük bir kız kardeşimiz gelecek. Sizlerle aynı yaşta. Artık babası bu şehirde çalışacağı için bu şehre taşındılar ve sizin sınıfınıza gelecek.
He, farklı bir şey olabilir. Yani farklılık olabilir. Sınıfımıza yeni biri katılacak sonuçta.
He, gerçekten farklı bir şeymiş Baldi öğretmenim. Ben yanlış anlamışım. He, umarım çok güzel bir kızdır. Ben artık sürekli aynı yüzleri görmekten çok sıkıldım. Artık benim de bir sevgilim olsun istiyorum.
Efekan, biliyorsun ki ben seni çok seviyorum. Seninle sevgili olmak için hazırım. Esra, kapat çeneni. Asıl ben onunla sevgili olmak istiyorum. Efekan, artık gör beni lütfen.
Hadi hadi gevezeliği bir kenara bırakın. Bugün sizi çok fazla tutmayacağım. Eve gidebilirsiniz. Yarın güzeller güzeli kızımız sınıfa geldiğinde bir taneniz ona saygısızlık yaparsa ikinci dönem onu bırakırım. Haberi olsun.
Yok yok, olur mu öyle şey? Yani ben ona saygısızlık yapmam. Ben onu bekliyorum. Gül gibi davranacağım ona. Neyse, bir an önce yarın olsun, okula gelelim de şu gizemli kızla bir tanışalım bakalım. Kimmiş, neymiş, neyin nesiymiş. Hadi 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 kuşum. Umarım yeni arkadaşımız bugün gelmiştir. Yani inşallah şimdi onu görebiliriz. He, Baldi öğretmenim, yeni arkadaşımız gelmedi mi? Bir şey söyleyin.
Az sonra gelmek üzeredir. Ben de kapının önüne çıktım. Onu bekliyorum. Yeni arkadaşımızı kapının önünde ağırlamak istedim. Ona hoş geldin demek istedim.
Vay be, bu işin içinde bak diyorum size bir şey var. Baldi öğretmene bakın. Baldi öğretmen, koskoca Baldi öğretmen. Bugüne kadar kapının önünde hangi öğrencisini beklemiş oğlum? Aynen, bu işin içinde kesinlikle bir şey var. Kesin Baldi öğretmenin bu işten bir çıkarı var.
Vallahi orası öyle bilmiyorum ama ben kızı çok merak ediyorum. Umarım çok güzel birisidir. Ben artık aşık olmak istiyorum. Sevgilim olsun istiyorum.
Of ya, Efekan bu kıza aşık olursa ben ne yaparım? İşte o zaman Efekan'ı sonsuza dek kaybedebilirim.
Şimdi gelirler şimdi. Hı, geldiler işte. Vay be kızım, hoş geldin. Bu arabada ne böyle? Evet, baban bende para var demişti ama bu kadar olduğuna ben de inanmamıştım.
Herkese merhaba. Hı? Öğretmenim ve öğrenci arkadaşlarım beni kapıda mı karşılıyor?
Aman Allah'ım, inanamıyorum. Bu nasıl bir güzellik? Ya bu da ne böyle? Var ya, bu ne ya, bu ne? Hayatımda ben böyle güzel bir kız görmedim.
Eyvah, Efekan bu kıza aşık oldu bile.
Hı, kızım, hoş geldin yavrum. Evet, ben bütün öğrencilerimi kapıda karşılarım. Ben çok saygılı, çok sevgili bir öğretmenim. Tanıdıkça beni çok seveceksin.
Eminim sizi çok sevecek Baldi öğretmenim, eminim. <laughs> Eminim bayılacak size.
Daha şimdiden hepinizi çok sevdim. Derse girmek için sabırsızlanıyorum. Artık bu şehirdeyim arkadaşlar. Sizinle birlikte arkadaşlık kuracağım, dost olacağım.
Hadi o zaman daha fazla oyalanmadan sınıfımıza geçelim. Daha sonra teneffüs olunca arkadaşların sana okulumuzu gezdirip tanıtırlar.
O zaman ben gidiyorum küçük hanım. Saat 4 gibi okul çıkışı kapının önünde olurum. Lütfen gecikmeyin. Babanız beyefendi sonra bana kızıyor.
Tamam tamam şoför abi, sen hiç merak etme. Okuldan çıktığım gibi kapının önüne geleceğim.
Evet arkadaşlar, hepiniz yeni kız arkadaşımızla tanıştınız. Artık yani bugün de sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Bol bol kaynaşın. Lütfen kızı dışlamayın. Duydunuz mu beni? Hepinizin onunla iyi arkadaş olmasını istiyorum.
Siz o işi bana bırakın Baldi öğretmenim. Bilirsiniz ki arkadaşlık ilişkilerim çok iyidir. Hanımefendiyle de çok iyi anlaşacağımı düşünüyorum.
Ay, ama ben hiç düşünmüyorum. Bu çocuk ne böyle ya, yalan teki. Ben de hiç anlaşacağımı düşünmüyorum bu kızla. Yani baksana şuna, yellozun teki. Zengin, kendini bir şey sanan birisi yani. Neyse bir teneffüse çıkalım da göreceğiz. Yani eski okulum bu kadar küçük değildi ama burası da çok tatlıymış. Aşırı beğendim yani. Baksana burada sağ falan da var. Çok güzelmiş.
Kendimi toplayıp açılmam lazım. Merhaba, bakar mısın? Ben Efekan. Ben seninle daha sıkı tanışmak istiyorum. Öncelikle nasılsın? İyi misin? Şehrimizi ve okulumuzu beğendin mi?
Kızlar, bu kız bari Efekan'ı reddetmese.
Efekan reddedilecek çocuk mu? Efekan'ı reddedenin kafası yoktur. Keşke bana açılsa. Asıl keşke bana açılsa. Yani beğendim aslında da. Bana bak, sen niye bana bu kadar yakın davranıyorsun? Yoksa sen benden mi hoşlandın? Ne yani, amacın ne? Söyle bana.
Beni yanlış anlamanı istemem ama ben senden çok hoşlandım. Yemin ederim ilk görüşte aşka inanır mısın bilmem ama ben seni gördüğüm gibi sana tutuldum kızım. Yani inanmazsın belki ama ben seninle çıkmak istiyorum. Sana çıkma teklifi ediyorum.
Ne? <laughs> Ya büyük şehirlerde bile böyle yapmıyorlar. Sen delirdin Mi? Daha seninle tanışalı 5 dakika oldu. Nasıl çıkabilirim seninle? Ay gerçekten sen çok komiksin. Vallahi gülmekten kendimi alamıyorum. <laughs>
Ne? Ben komik bir şey mi söyledim? Niye gülüp duruyorsun?
Eyvah, bu kız Efekan'ı rencide edecek, ben size diyeyim.
Kusura bakma da sen git önce tarzını değiştir. Böyle bir tarz mı var? Askılı giymek mi kaldı ya? Kaçıncı devirde yaşıyorsun sen?
Kızım bana bak, benimle çok dalga geçtin. Ama ben de kendimi sana aşık etmezsem göreceksin ulan sen gününü, göreceksin. Alperen yürü kanka, gidiyoruz.
Beni kendine aşık edecekmiş. Egoiste bak ya, egoiste bak.
Alperen yürü kanka. Kız doğru söylüyor oğlum. Tarzım çok kötü. Acilen AVM'ye gidip tarzımı değiştirmemiz lazım. Hadi acele et. Arkadaşlar sizce bana ne tarz bir giyim yakışır? Kendime şöyle bir takım elbise alsam çok mu abartılı olur? Ya da böyle birazcık rapçi gibi mi takılsam? Evet, kafama bir gözlük, bir kolye, rapçi gibi kıyafetler. Vallahi kızlar galiba bunlardan çok hoşlanıyor. Hadi kanka hemen gidip halledelim. Alperen geliyorum kanka, hazır mısın? İşte bu! Gördüğün gibi artık o kız beni ölse de reddedemez. Ama ben ona yüz verir miyim bilmiyorum. Kanka şu halime baksana oğlum. Bir insan evrime kafa atabilir mi? Birkaç kıyafet parçasıyla bile daha da yakışıklı oldum.
Efekan oğlum, tanıyamıyorum seni. Yemin ederim yeni nesil rapçilere dönmüşsün kanka. Bir de bir şarkı çıkarsan var ya, yemin ediyorum şehirdeki şöhretin 10 kat artar.
Artmaz mı oğlum? Sen ne diyorsun? Bir tane gözlük en kalitelisinden. Biz ona Ray-Ban diyoruz. Sen yanlış anlama. Bir tane çok kaliteli kolye ve üstüme altın bir saat ve değişik değişik güzel güzel kıyafetler. Oğlum var ya, yeni gelen kız beni gördü mü hasta olacak. Ama benim planım şu. Hiçbir şekilde ona yüz vermeyeceğim oğlum. Bana yüz vermeyen kadınla benim işim olmaz. Ne o? Ben tarzımı değiştirince mi bana aşık olacaksın? Yok öyle bir dünya. Şimdi hepsi peşimden koşabilir. Ama hiçbiri benim umurumda bile değil.
Aynen kanka, bence de öyle yap. Kız geldiği dakikadan beri peşinden koştun. Bırak az da o senin peşinden koşsun. Zaten diğer bütün kızlar seni çok seviyor. Önemli olan bu kızın koşması. Biraz onu süründürsen hiç kötü olmaz.
Merak etme, süründüreceğim zaten. Yüzüne bile bakmayacağım. Görürsün, görürsün bak. Nasıl çatlayacak görürsün. Arkadaşlar sizce tarzımdaki değişiklik güzel olmuş mu? Yani yakışıklı olmuş muyum? Lütfen bunu yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz.
Evet, teneffüsünüz bitti. Kaynaştınız mı bakalım? Hı, bir dakika. Efekan, oğlum sen sabah böyle gelmedin. Sen nereye gittin geldin? Bu halin ne senin?
Ufak bir tarz değişikliği diyelim Baldi öğretmenim. Abi Alperen'le AVM'ye kadar gittik geldik. Merak etmeyin. Tarzımdaki değişiklik sizi etkilemez. Ben sadece kızlar üzerinden hallediyorum bu işleri. Şimdi Baldi öğretmenim, bakın beni beğendiniz mi? Evet kızlar, ne diyorsunuz? Tarzım hakkında bir 10 üzerinden puan alayım.
Yok artık. Yani ben bu çocuğa aşıktım. Şimdi daha da aşık oldum. Efekan 10 üzerinden 10, 10, 10. İnanılmaz olmuş. 10 üzerinden 500. Vallahi Efekan normalde seni pek sevmem bilirsin. Gıcık bir tipsin. Ama bu tarzın gerçekten çok güzel olmuş. İnanmıyorum ya. Ben tam 20 dakika önce bu çocuğu reddettim. Ben böyle bir hatayı nasıl yaparım? Efekan okuldan sonra bir şeyler yapalım mı?
Alperen bak kanka gördün mü? Demiştim sana. Çatlayacak oğlum, çatlayacak. Ben de şimdi ona olumsuz cevaplar vereceğim. Okuldan sonra müsait değilim ya, işlerim var. Birkaç şarkı sözü yazmam lazım. Yeni rap çıkaracağım da.
Vallahi Efekan, bu tarzın çok daha iyi olmuş yavrum. Hem yani rapçi gibi olmuşsun hem de şarkı yapacaksın. Sınıfımızdaki öğrencilerden biri ünlü olacak. Aferin oğlum, aferin.
Hem de bir de rapçi olacakmış. Ben nasıl böyle bir hata yaparım? Allah kahretsin ya. Bu yakışıklılık ne? Şimdi başka biriyle sevgili olursa ben çıldırırım. Efekan lütfen. Yani okuldan sonra bir şeyler yapalım. Ben de sana söz yazman için yardım ederim.
Yok diyorum kızım, sen anlamıyor musun? İstemiyorum diyorum, istemiyorum. Allah Allah, tarzım değişince mi benden hoşlanmaya başladın? Defolun gidin, ne haliniz varsa görün. Artık tüm kızlar peşimden koşabilir ama hiçbiri umurumda bile değil.